Sokağa çıkmaya yönelik karar ne kadar geniş çaplı olursa o kadar faydalı olduğunu dünyadaki uygulamalar bize gösterdi. Demek ki sokağa çıkma noktasındaki tedbirde ne kadar ipin ucunu geniş tutarsak, çerçeveyi geniş tutarsak o kadar faydalı. Yani mesela sırf 65 yaş ve üzeri değil, bir müddet en azından kısa bir sürede olsa bütün vatandaşların sokağa çıkmamasına yönelik bir tedbir kararı alınması lazımdı. Dünyadaki uygulamalar bunun faydalı olduğunu gösterdi. Fakat hükümetin şöyle bir tereddütü var haklı olarak. Vatandaşta da bu tereddüt var. Deniliyor ki sokağa çıkmama yönünde bir karar alındığı zaman o zaman bazı insanların haklı olarak haklı tereddütlerini göze almak lazım. Nedir o da? Mesela sokağa çıkma dediğiniz zaman zaruri ihtiyaçlarını karşılayamayacak insanlar var. O halde sokağa çıkma dediğinizde bu insanların bu zaruri ihtiyaçlarını bir müddet en azından karşılamak lazım. Bence ilk başlangıçta yapılması gereken tedbir bu şekilde olması lazımdı. Yani bütün vatandaşlara yönelik bir sokağa çıkmama yönünde tedbir kararı alınması lazımdı. Ama sosyal devletin gereği olarak bu süre içinde de vatandaşların ihtiyaçlarının karşılanması lazımdı. En azından bir kısım vatandaşların. Öyle insan var ki sokağa çıkmadığı zaman zaruri ihtiyaçlarını dediğim gibi karşılayamıyor. Bir kere bu tedbir noktasında hükümet tereddütlü davrandı. Hatta bunu dile getirenleri gene sosyal medyadan bir şekilde dile getirenleri takip konusu yaptılar. Mesela bugün sosyal medyada gördüm. Bir sürücü, bir şoför haklı olarak diyor ki bana sokağa çıkma dediğiniz zaman o zaman kiramı kim ödeyecek? Ekmeğimi kim alacak? Faturamı kim ödeyecek? Bana sokağa çıkma demenin diğer bir ifadesi öl demektir. O halde ben bu şekilde ölmektense virüsten öleyim daha iyi diyor. Dolayısıyla devlet sokağa çıkmama yönündeki kararını geniş uygulamalıydı. Ve bu uygulamaya
Pardon, o kamyon şoförü gözaltına aldılar Sayın Karslı bugün.
evet. Niye? Çünkü bizde maalesef doğru söyleyen bedel ödüyor. Aslında o doğru bir beyan. Vatandaşa dokunmayan tedbirleriniz vatandaşın tepkisine sebep oldu. Onun için sokağa çıkmama yönündeki karar daha geniş çaplı uygulanmalıydı ama ihtiyacı olan vatandaşın ihtiyaçlarını da devlet karşılamalıydı. Şimdi ABD ne yapıyor? 2 trilyon dolar basıyor bu iş için. AB ülkeleri kesenin ağzını açtı. Ciddi miktarda sosyal devlet olarak yardım yapıyor.
O halde bizim hükümetimiz de sokağa çıkma derken sosyal devlet olarak direkt vatandaşa dokunan yardımlarını deklare etmeliydi, açıklamalıydı. Halbuki bizim hükümetin yaptığı vatandaşın derdine deva tedbirler değil. KDV'nizi erteledim, vergi beyanınızı erteledim. Bunlar piyasaya ve vatandaşa doğrudan dokunan tedbirler değil. Bu genellikle varlıklı insanlar için belki bir tedbir. Ama işçinin, çiftçinin tarlasında, yerinde, bağında, bostanında veya işte direksiyonun başında veya işte inşaatlarda çalışacak insanlar için vergini tehir ettim bir çare değil. KDV'yi tehir ettim bir çare değil. Dolayısıyla hükümetin bu kararı yerinde ve doğru bir karar değil. Bir. İkincisi, bu noktada alınması gereken sağlık tedbirleriyle ilgili mesela 32 bin tane yeni eleman alıyoruz. Şimdi sizin 32 bin tane elemanınız vardıysa bu salgın hemen bugün çıkıp Türkiye'ye gelmedi ki, bu 3 aylık bir salgın. O zaman siz bu eleman eksiğinizi tamamlamanız lazımdı.
Hı.
Diğer taraftan biliyorsunuz KHK ile ihraç edilen 15 bin sağlık personelimiz var. O zaman sen 32 bin tane acemi insanları almak yerine geçici olarak hiç olmasa bu insanları al, istihdam et.
Evet.
Çünkü yani ölümden daha öte bir tehlike yok ki bu insanları KHK ile soruşturmadan ihraç etmişsin. Çoğusuyla ilgili dava açmamışsın. Bir soruşturma yok. Hatta ABD bir deklarasyon açıkladı biliyorsunuz. Dedi ki dünyanın her yerindeki sağlıkçıları ülkemize bekliyoruz. Şimdi biz Türkiye'ye getirdiğimiz mültecileri gümrük kapılarından zorla başka yerlere göndermeye çalışıyoruz. Suriyelileri, Afganları, ama kendi ihraç ettiğimiz insanları, perişan ettiğimiz insanları, yargılamadan işinden aşından ettiğimiz insanları ne kendi işimizde çalıştırıyoruz, hatta böyle zaruri bir dönemde ne de yurt dışına gitmesine müsaade ediyoruz. İkinci hükümetin aldığı tedbirlerle ilgili böyle bir sıkıntı var. Üçüncüsü, hükümet bu işlerle ilgili hem sağlık açısından hem de ekonomik tedbirler açısından bir kriz masası oluşturmalıydı. Çünkü hükümetin elemanları bu işi yönetecek kapasitede ve kabiliyette değil. Özellikle bizim maliye ile ilgili işlerimizdeki yetkililer bu krizi atlatacak nitelikte değil. Bakın açıklamalarına bakın, hep kimsenin anlamadığı yuvarlak cümleler, dinamik kararlar arıyoruz. Ne demekse dinamik karar?
Kimi kastediyorsunuz?
Günlük takip,
Berat Albayrak'ı mı kastediyorsunuz?
Maliye Bakanlığı, evet, Maliye Bakanlığı kastediyorum. Yani ne tedbirinin, Evet, ne tedbiri anlaşılıyor, ne söylediğini kimse anlıyor, ne vatandaşa dokunan bir tedbir var.
Ekonomi Bakanı.
İşte ekonomimiz bizim dinamik, dinamik kararlar aldık, takip ediyoruz. Ne dinamik kararı? Vatandaşa yönelik ne açıkladın? Çiftçi nasıl geçirecek bu krizi? İçeride çalışmayıp bekleyenler nasıl geçirecek bu hadiseyi? Türkiye'de siz deklare etmişsiniz, demişsiniz ki işte fakirlik sınırı şu kadar rakamdır. 7.000 liradan bahsediyorsunuz. Açlık sınırı 2500-3000 liradan bahsediyorsunuz. Bu miktarda gelir elde eden yok. Eğer bunu nazara alırsanız 40 milyona yakın insan bugün bu krizden dolayı daha çok muhtaç hale gelecek. Zaten muhtaç, daha çok muhtaç hale gelecek. Gençlerimizin aşağı yukarı 1/4'ü işsiz. İşsizlik miktarı %10, %15'te genelde. Dolayısıyla bunlara yönelik hiçbir tedbiriniz yok. Dediğim gibi imkanı olan devletlerin deklarasyonu belli. Dolayısıyla Türkiye diğer bütün partilerden, önemli STK'lardan, mesela Barolar Birliği gibi, Türk Tabipler Birliği gibi önemli kuruluşlardan insanlar alarak hem ekonomik hem de sağlık açısından bir kriz masası oluşturması lazımdı. Bir düşünen ve herkese etkili olan bir yönetim yapmalıydı. Mesela 2 milyon insana biner lira vereceğiz diyorlar. Bu 2 milyar TL para eder. Ben size soruyorum. Bu 2 milyon insanı kim nasıl tespit etti? Ben kanaatimi söyleyeyim. Bence AKP'nin daha önce yardım ettiği, partilerine üye, yakınlarından belirlediği 2 milyon insan gene bu kendi üyelerine, kendi yakınlarına biner lira verecekler. Bu derde deva mantıklı, akıllı, objektif ve adil çözüm değil. Özellikle böyle kriz dönemlerinde bir yek vücut olmak lazım. İdarede birlik, düşüncede birlik, yardımda birlik, adil olmak lazım. Yani bir deprem olduğu zaman bir yere gidip çadırları dağıtırken bile adil değilseniz yaptığınız iyilik işe yaramıyor, ters dönüyor size. Şimdi bu Türkiye'yi değil dünyayı ilgilendiren bir kriz. Buradaki tedbirleri geniş çaplı düşünmek lazım. Hem sağlıkta, hem idarede, hem ekonomik yardımlarda. Dahası, bakın ben size bir şey söyleyeyim Şaban Bey. Çok uzatıyorum, kusura bakmayın ama dertli olduğum için her dünyadaki ekonomik kriz ayrı bir düzenleme getirir.
Yok rica ederim.
Bakın İngiliz Merkez Bankası'nın, İngiltere'nin Merkez Bankası'nın kuruluşu 1680'li yıllardır. Yani bu meşhur yıllarca devam eden, 8-9 yıl devam eden kralın devam ettirdiği kutsal savaştır. Para bitti, meşhur para sahipleri gelip diyorlar ki sana para veririz ama İngiltere'ye bağımsız bir merkez bankası kuralım. 1680. Osmanlı'nın Merkez Bankası, Osmanlı Bank gene İngiltere'de Osmanlı'nın Kırım Harbi'ni yaparken 1850'li yıllarda, 51-53'lü yıllarda kurulan bir bankadır.
Bu da
Amerika'nın Federal
O da Fransızlarla kuruluyor Osmanlı Bankası.
Tabii ki Fransızların daha çok İngilizlerin de etkisiyle gene İngiltere'de kuruluyor. İsmi Osmanlı Bankası ama İngiltere'de kuruluyor. Amerika'nın işte bağımsız rezerv bankası, bugünkü Merkez Bankası 1913'lü yıllarda hatırladığım kadarıyla San Francisco depreminden sonra her şey yer ile yeksan. Ne yapalım, size para bulmak için bir şirket kuralım bağımsız ve ne yapalım? İşte Amerikan Merkez Bankası'nı kuralım. Yani her kriz bazı kalıcı tedbirleri getirir. Şimdi bizim hükümetimizin geçici tedbirleri işe yaramıyor ki aklı selim kalıcı tedbirler alsın. Onun için bu hükümet krizde ne yapması lazım? Bir komisyon kurması lazımdı. Her partiden, Türkiye'de kendini ispat etmiş olan STK'lardan bu komisyon ekonomik, sağlık, kalıcı ve geçici olan tedbirleri alması lazım. Hükümet bunu yapmadı. Sadece ne diyor? Milleti duaya teşvik ediyor. İşte sabredin, birlikte bu işi açacağız diye. Hatta milletin önünü bile açmıyor. Mesela milletin önünü açsa, doğru dürüst bir ihtiyaç sahiplerini belirlese, insanlara dese ki ya siz bu ihtiyaç sahiplerine yardımcı olun. Millet onu da görün, bunu da yapmıyor bizim hükümetimiz. Onun için bu işler önümüzdeki günler iyi görünmüyor. Özellikle de bu demin söylediğim kalıcı tedbirlerde ve geçici tedbirlerde, acil tedbirlerde mesela bu hastanelerin boşaltılması. Bakın dünyada birçok devlet mahpuslarını tahliye etti. Hatta bazıları hükmü kesinleşmiş olanları da tahliye etti, infazı durdurdu. Şimdi bizim hapishanelerimizde 100 kişilik yerde 300 kişi duruyor. Hapishanelerimizin kapasitesi 100-120 bindir. Ben biliyorum, hukukçuyum. Ama 300 bine yakın insan duruyor burada. Bizim 150 bine yakın da görevlimiz var. Toplarsanız 400-450 bin kişi. Bunların ailelerini hesapladığınız zaman milyonlara varan bir risk. Hapishanelerle ilgili bir karar almadık. İnfaz kanunu hala askıda. Hapishanelere sanki gidip de ilaç sıkmakla karantinayı aldık gibi bu işi geçiştiremezsiniz. Orada eğer...
Şu anda
Evet.
Sayın Karslı, şu anda parlamentoda bir infaz yasası düzenlemesi var. Kastettiğiniz hapishane cezaevlerinde çare üretmek için değil mi o?
Şimdi bu infaz yasamız biliyorsunuz bizim aylardan beri nasıl prim toplarız temcit pilavına dönen bir infaz yasası.
Gündem. Doğru.
Ha şimdi bu işten dolayı biraz sıkıştılar, acele ettiler, doğru. Önümüzdeki haftada gündeme gelecek. Ama bu infaz yasasının hala çerçevesini kimse bilmiyor. İktidar bilmediği gibi çerçevesini, muhalefet de samimi değil. Muhalefet çıkıp şunu söylemiyor. Ya bizim zaten içeride olanların %40'ına yakını hükmü kesinleşmemiş. Davası devam ediyor. Bir kere bu davası devam edenleri, hükmü kesinleşmeyenleri bırakalım kardeşim. Hükmü kesinleşenlerin infazında kolaylık yaptıklarımızı da bırakalım. İkinci bir kademe.
Ha, hükmü kesinleşmiş riskte olanları, mesela yaşlıları, bunların da infazını durdurup tahliye edelim. Şu sıkıntı geçsin. Bu insan hayatına devam ederse sıhhatli olarak gelsin cezasını yatsın. Zaten ölürse de Allah korusun ölenin davası da düşer, cezası da düşer. Yani akıllı ve insaflı davranmak lazım. Ama bizim hükümette bu yok maalesef. Yani en önemli, idarede en önemli şey Şaban Bey, aklı selimdir. Devlet niye var? İnsanların teşekkül ettirdiği şey adalet için var. Devleti kim temsil eder? Geçici olarak gelen hükümetler temsil eder. Bu hükümetlerin özelliği nedir? Aklı selim olmak, ehliyet sahibi olmak. Bizim ülkemizde maalesef bu yok. Aklı selim bir hükümet yok. Dolayısıyla alınan kararlar gerçekten yetersiz ve geç kalınıyor. Mesela infaz yasası hala dediğim gibi sınırları belli değil. İnşallah dediğimiz şekilde sınırlarını, çerçevesini genişletirler. Ben demiyorum cezayı hak edenin cezasını vermeyelim. Cezayı verelim. Ama devletin ilk vazifesi kardeşim, bir insana idam cezası da vereceksen cezayı infaz edinceye kadar hayatını muhafaza etmektir. Diyorum ki bu insanların önce hayatını muhafaza edelim, garantiye alalım. Sonra cezası neyse, yargılaması neyse gene onu yapalım.
Evet.
Evet. Böyle düşünüyorum. Maalesef bu işlerde geç kalıyoruz. Nasıl toparlarlar onu bilmiyorum. İnşallah toparlarlar. Ama bak Şaban Bey, bu dünyada bir kaidedir. Bilen konuşur. Vakaları, olguları, hadisatı değerlendirmek için bilgi olmak, sahibi olmak lazım. Yani sağlam bilgi sahibi olan değerlendirebilir. Biz de maalesef şu anda hükümette iş başında olan insanların idare ve ehliyette bilgi sahibi değiller. Bunu bir tespit olarak söylüyorum. Tenkit için söylemiyorum. Bakın Ulaştırma Bakanı'nı görevden aldık, doğru mu? Niye aldık görevden? Evet. Ulaştırma Bakanı'ndan alıncaya kadar zaten kimse tanımıyordu. Çünkü millet can derdinde, o ihale derdinde. Ama o Ulaştırma Bakanı kendiliğinden mi o ihaleyi yaptı? Hayır. Dolayısıyla hükümet günlük kararlar alıyor, günlük kararları icra ediyor. O kararlara millet tepki gösterdiği zaman tabiri caizse hafif rahatlatıyor milletin işte kızmasın diye biraz moral düzeltmek için işlemler yapıyor. Ama hükümetin icraatları, programı, zihniyeti kalıcı işler yapmak yönünde değil maalesef.
Sayın Karslı,
Biz muhalefette susunca işler yürümüyor.
evet. Bu KHK'lıları da konuşmak istiyorum. KHK'lılar ya da işte pardon yakınları bu 15 Temmuz 2016'daki FETÖ'nün askeri darbesi bahane edilerek işte haksızlığa uğrayan binlerce vatandaşımız var.
Evet. Evet.
Da yok ama işten atıldılar, yakınları işten atıldı, çocukları işten atıldı. Bir hak arayışındalar.
Yani mağdur KHK'larla
Şahbaz Bey, bu insanlar sadece hak aramıyor ya. Bunlar hayat hakkı arıyor. Bakın ben size bir şey söylüyorum.
evet.
Diyorum ki şimdi biz Suriye'den gelenlere 40 milyar dolar verdik, baktık mı bunlara? Öyle diyorlar.
Evet, öyle diyorlar.
Bir, kendi vatandaşımıza bu parayı veremiyoruz.
Evet.
Vermiyoruz. Niyeyse. İki, şimdi Suriye'den gelenleri <clears throat> biraz da koz olsun diye demin söylediğim gibi gümrük kapılarını açıp Avrupa'ya göndermeye çalışıyoruz. Doğru mu? Ama Suriye'den gelenler içinde kim var, kim yok onu bilmiyoruz. Biz kendi vatandaşımızı diyorum ki emeğini bir gecede bir saniyede elinden almışız yargılama yapmaksızın. Bu insanlar diyor ki özel sektörde çalışayım, çalışamazsın. Ver pasaportumu yurt dışına gideyim, gidemezsin. Yani biz bunları ölüme mahkum etmişiz, ölüme. Bakın sağlık personeliyle ilgili size bir şey söylüyorum. Diyorum ki yurt dışındaki insanlar bunları bizden istiyorlar. Verin biz çalıştıralım diye. Biz bunlara iş vermiyoruz, iş vermiyoruz.
Evet.
Hayatlarını karartmışız. Pasaport verip yurt dışına da göndermiyoruz. Ama birçoğunun hakkında soruşturma yok. Niye görevden attığımızı bilmiyor adamlar. Ya bunu insaf, hukuk, ahlak kabul eder mi? Hani biz hep söylemiyor muyuz? Beraat-i zimmet asıldır. Şimdi ben bir KHK, ben size bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ben hayatımı, mesleğimi yurt dışıyla bağlantılı olarak geçirmişim. Şu anda da bir partinin genel başkanıyım. Bak 4 yıldır benimle ilgili ne dava açılmış ne de yurt dışı yasağım kaldırılmış. Peki bu ahlaki mi? Hukuku demiyorum bak, ahlaki mi diyorum. Böyle bir ahlak var mı? Şimdi bu statüde çok insan var.
Sizin de yurt dışı yasanız var mı?
Tabii ki yurt dışı yasağım var. 4 yıldır da hakkımda dava açıldığı da yok. 4,5'ta gelip evimde operasyon yaptılar. Birçok KHK'lı böyle ama neden? Nedenini bile bize söyleyen yok.
Hı.
Şimdi ben savcıya diyorum ki dava aç hakkında. Şey yok, delil yok diyor. Peki delil yoksa niye işlem yaptınız? Yani bunlar garip şeyler ve artık insanlar buna yıllardır sustu, sustu, sustu. Tabiri caizse artık can boğaza gelmiş. Bu bir sosyal patlamaya sebep olabilir. Bunu çözmesi lazım hükümet. Zulmün de bir sınırı var. Bu zulmü sona erdirmeleri lazım.
Peki Sayın Karslı, zulmün bir sınırı var dediniz.
Evet.
Peki Türkiye'de şimdi bu KHK'ların durumunu hakikaten içler acısı, akıl mantık dışı durum. Türkiye'de mevcut hukuk sistemi dışında fiili bir sistem mi? Hukuk dışı
Şaban Bey, bir işlem hakkında, bir insan hakkında işlem yapmışsınız.
Nedir bu yani?
Şimdi bakın bu yaşadığım olaylar. Ben gitmiyorum. Hiç bu devletin hiçbir merciine güven olmadığı için ben müracaat etmiyorum da. Şimdi ama yaşıyorum bunları. Avukat olarak da görüyorum. Bir insan hakkında işlem yapmışsınız. Savcıya gidiyor, diyor ki efendim beni diyor paralel devlet yapılanması cümlesinden terörist kabul ederek işimden ihraç ettiniz. Benim hakkımda soruşturma açın diyor. Adam savcıya dilekçe veriyor. Savcı diyor ki bir delil yok ki senin hakkında soruşturma açalım. İdare mahkemesine gidiyor. İdare mahkemesine diyor ki ben dava açıyorum. Neden beni ihraç ettiniz diyor. Yargılama yapın. İdare mahkemesi diyor ki yargılama yolu kapalı diyor. Ben senin durumunu yargı yoluyla inceleyemem. Olağanüstü hal komisyonuna gidiyor. O da bir cevap vermiyor. Bekle diye. Mesela benim durumum da öyle. Birçok arkadaşım durumu böyle. Peki şimdi bu insan hukukta gidebileceği yer yok. Nasıl bunu hukuken çözecek? Demek ki aklı selim birisi, vicdanlı birisi, ahlaklı birisi buna siyasi bir kılınç vurup bu problemi çözmesi lazım. Şimdi hükümet bunu yapmış, muhalefet partileri de ya biz bu işe karışmayalım, bir FETÖ'yle iltisaklı, irtibatlı diye bir bela var ya, hani şimdi Türkiye'de gelinen noktada FETÖ'cüler belli. Sözcü gazetesinin yazarlarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin önde gelenleri. Şimdi böyle bir şey olunca birisine ya bu işi konuşalım dediğin zaman adam diyor aman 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 benden öteye git, irtibatlı ve iltisaklı olurum diye. Bu insanlar maalesef bu basın elinde olan, bu iktidarda olan insanlar acayip bir senaryo yazdı ve başarılı oldu. Ve bu camianın içindeki daha önce bir çetenin yaptığı yanlışlıklarla da bütün bu camiayı suçlu ve kirli hale getirdi. Şimdi aklı selim, vicdan sahibi birisi bu olmaz. Bu böyle bir zulümdür. Bir insanın 40 yıllık emeği bir saniyede silinmez demesi lazım. Bakın ben size bir şey söylüyorum. Diyorum ki ben yetkili değilim, etkili değilim, vekil değilim, bakan değilim, mecliste çalışan birisi değilim. Samimi söylüyorum, telefonumdan bir kısmını silmedim. Bir savcı gelsin benim telefonumdaki mesajları incelesin. 2 gündür ben gece gündüz uyuyamıyorum mesaj gönderen ağlayan insanların yüzünden.
Kimler mesaj gönderiyor, ağlıyor?
Bu hapishanedeki insanların yakınları diyor ki kocam, çocuğum, eşim, kardeşim, annem, babam içeride ve henüz yargılamada suçu sabit değil veya usulsüz delillerle mahkum edilmiş, dosyası istinafta, Yargıtay'da, hasta, çocuklu, kadın, bunları ne olur Allah aşkına bir an önce bırakın, insafı olan birisine bir şey söyleyin diyor.
Şimdi bunlar hepimizi rahatsız eden şeyler olması lazım. Bakın 800'e yakın çocuk var içeride. 10 binden fazla kadın var içeride. Yaşlılar var içeride. Hastalar var içeride. Ya hukuku boş verin, bırakın bir tarafa. Ya biz insan değil miyiz? Yani bu insanlar derdini nasıl anlatsınlar? 4 yıldır susmuşlar. Hayatında karakolu görmemiş bir insana terörist demişsiniz siz. Bu nasıl terörist olur ya? Yani bunu nasıl anlatılır insanlara? Ne denilir bu insanlara? Yani Allah'tan korkusu olan bundan korkması lazım. Kuldan utanan bundan utanması lazım. Hukuku bilen bu hukuksuz demesi lazım. Müslümanım diyen bu zulüme yeter demesi lazım. Bu gerçekten artık arşa çıkıyor insanların feryadı. Buna gerçekten bir kulak vermek lazım. Bizim sırtımız yoksa yerden kalkmaz. Ben artık bu meseleden bitap oldum. Kendimle ilgili bir problemim yok. Bizim Erzurum'da bir söz var, hep söylüyorum. Benim derdim değil, elin derdi beni öldürüyor derler. Yani bir başkasının derdi beni öldürüyor. Benim kendimle ilgili bir problemim yok ama aç insanlar, biçare insanlar, sıkıntılı insanlar <clears throat> ve ihraç edilip yevmiye ile çalışan insanlar. Ne diyorsunuz şimdi bu insanlara? Evden çıkma. Peki ne yapsın bu insan evden çıkmasın? Ve bunlara siz depremde sosyal yardım bile yapmadınız. Şimdi AK Parti 2 milyon insana para dağıtıyor. Asıl bu insanlara yardım etmek lazım. İşini elinden almışsın, eşini elinden almışsın, ekmeğini elinden almışsın, içeriye koymuşsun, hapsetmişsin. Asıl yardıma muhtaç bu insanlar. Onun için ben diyorum ki AK Parti Türkiye'de selameti istiyor ise diğer partilerin de azıcık insafı ve birikimi, sözü varsa ya bir araya gelip bizim bu işi halletmemiz lazım ya. Böyle bir zulüm olmaz ki, nereye kadar? Ve kalıcı tedbirler almamız lazım. Ve bu insanlar bu kalıcı tedbirleri bilmezler. Bakın ben size Twitter'da da yazdım. Belki görmüşsünüzdür diye. Yani <clears throat> direkt hayata doğrudan dokunan tedbirler almamız lazım. Fakirden fukaradan TC kimlik numarasına göre en muhtaçtan belirleyip yukarıya doğru en ihtiyaçlıdan belirleyip bu yardımlara ulaştırmamız lazım. Bu arkadaşların bunu yapmaya niyeti yok. Muhalefet, basın, siz ve biz bunları zorlamamız lazım. Başka türlü olmaz bu iş.
Evet. Evet, Sayın Karslı, çok teşekkür ederim. Hakikaten konuşulacak o kadar
Ben teşekkür ederim. Çok şey var.
tam da bu sorunların adeta yani, hani dert babası gibi olmuşsunuz bir nevi. Bu değil mi? Son iki
Maalesef, maalesef bakalım.
KHK'lılarla, mağdurlarla yakından ilgileniyorsunuz. Ama işte bu feryatlar maalesef ortada kalıyor.
Evet.
Umarız ki sonuçlar muhalefet partileri de bu konuyu gündemine alırlar ve çözülür bu dertler, bu haksızlıklar, hukuksuzluklar.
İnşallah, inşallah. Ben muhalefeti çok samimi görmüyorum.
Evet.
Muhalefet daha önceki yaşadıklarından dolayı yesin bu insanlar birbirini diyor, kenarda duruyor. Hatta muhalefetin içinde bile bir ahenk yok. Mecliste bile bir ahenk yok. Bakın meclisteki KHK'lı milletvekillerinin durumunu araştırın lütfen. Birbirine uygun değil uygulamalar. CHP'deki bir milletvekilinin statüsüyle KHK'lı, başka bir partideki KHK'lı milletvekilinin statüsü değişik. CHP'dekine sussun diye her hakkını veriyorlar. Diğer milletvekillerine o hakları vermiyorlar. İşte Abdurrahim Karslı'ya vermeyip başkasına verdikleri gibi o hakları.
Evet. Nasıl yani KHK'lı milletvekili derken ne kastediyorsunuz?
Düşünsenize bak, ben genel
KHK'lı milletvekili.
bakın KHK'lı milletvekili mesela diyelim İbrahim Kaboğlu. Yurt dışına da bilir, belki hiçbir yasağı yoktur ama bir başka KHK'lı vekile bakın, onların o hakları yoktur belki de.
Ha, evet. Evet. Tamam. Anladım.
Veya zor elde etmişlerdir.
Anladım.
Yani mesela ben de bir partinin genel başkanıyım ya, ben ilişkilerimi hem siyasi hem hukuki hem ticari ilişkilerim için yurt dışına gitmem lazım. Nasıl ben derdimi anlatacağım mesela? Uluslararası kuruluşlarda gidip bu meseleleri konuşmam lazım. Ben yurt dışına gidemiyorum.
Evet.
Dava aç, dava açmıyor. Peki ben kime derdimi anlatayım? Yani ben o kürsüyü, davanın açılmasını istiyorum. O kürsüyü bu rezillikleri anlatmak için bir vesile yapayım diye. Ya dava açmıyor benim hakkımda bu hükümet. Böyle bir hükümet olur mu?
Evet.
İnşallah bunları aklı selim bir şekilde bir çözümün yollarını buluruz.
Çok teşekkür ederim Sayın Karslı.
Evet.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere inşallah. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ ol.
Hoşça kalın. Ağzınıza sağlık.
Sağ ol kardeşim.